Merhabalar, ben Kırıkkale Üniversitesi Meslek Yüksekokulu'ndan Bilgisayar Programcılığı Bölümü 2007 05030 numaralı Şeyma Senanur İplikcioğlu. Bugün sizlerle MATLAB kursumuzda kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son 12. bölümümüz olan Programming yani koşul ve döngüler kısmındayız. İlk önce bir videomuz var. Bunu izleyelim.
All the scripts you've seen so far execute commands in order from beginning to end. But what if you only wanted to calculate the square root if x is positive? You could take out this line when x is negative, but then you'd need to add it back when x is positive. Instead, the code itself can determine if x is positive and behave
Bugüne kadar işlediğimiz kodlar sırayla işlendi hep. Ancak biz kodların her zaman değil, bazı kodların bazı şartlarda çalışmasını istiyoruz. O zaman da if ile yapabiliriz.
accordingly. Now, if x is positive, this condition is true, and all the code will be run. And if x is negative, then the condition is false, and this line of code is skipped. This if statement is one way you can control the flow of your program. If-else blocks execute just one section of code from two options, or more. Sometimes, instead of skipping code, you want to repeat a set of commands multiple times. If you start copying, pasting, and modifying your code, well, it's probably time to use a loop. The most common
Bazı durumlarda da bir parça kodumuz vardır ve birçok defa yapmak isteriz. Onu defalarca tekrarlamak isteriz. O zamansa for döngüsünü kullanırız.
kind of loop is a for loop, which uses the for keyword. The block of code within the loop will be repeated multiple times. In the first pass of this loop, the value of x is 1. In the second pass of the loop, the value of x is 2, and so on. In each pass, x changes value, stepping through each value in this vector. Once x gets to the last value, the loop executes one last time with the final value and then moves on. If your code is very simple, like just calculating the square of a bunch of numbers, you probably don't need to use a for loop. Remember that MATLAB works with arrays naturally, so you can use MATLAB's array capabilities to write clean code without having to use a loop. For cases when it's not so simple, for loops give you a way to repeat a set of tasks across collections of data.
Evet, şimdi ikinci kısmımıza geçebiliriz. Evet, bu kısma geldiğimizde bana ilk önce açıklamada diyor ki bir if bloğunun gövdesi yalnızca koşul doğruysa yürütülür. Sonrasında ise eşittir eşittir operatörünü kullanarak eşitliği kontrol edebilirsiniz diyor. Benden de diyor ki komut dosyasını 5-8 satırlarındaki çizim kodu yalnızca do plot 1 ise yürütülecek şekilde değiştirin diyor. Yapalım. If diyorum. Do plot eşittir eşittir 1. Sonra da bakıyorum. End diyorum. Çalıştırıyorum. Bana burada veriyor, evet. Buraya gelelim. Devam ediyoruz. Buraya geldiğimde ise açıklama kısmında ilk önce bana diyor ki koşul karşılanmazsa başka bir kodu çalıştırmak için de else anahtar sözcüğünü kullanabilirsiniz. Nasıl kullanmam gerektiğini görüyorsunuz. If ile end'in arasına bir else komutu açıyorum. Buraya geldiğimde de bana diyor ki komut dosyasını if koşulu karşılanmadığında bu kod satırı çalışacak şekilde değiştirin. Bana diyor ki if diyor olmasın, if diyor karşılanmayacak diyor, bu diyor çalışmayacak. Else'ye geldiğinde diyor evet olacak diyor. Yaparım. Bu kısma geliyorum. Else diyorum. Sonra da benden istediğini yazıyorum. Disp parantez açıyorum. The density of artı element nokta nokta artı diyorum tekrardan 2 nokta is sonra tekrar artı diyorum density diyorum. Bu niye böyle oldu anlamadım. Rengi.
Evet, burada bir şey oldu. Anladım. Yani aslında doğru. Art element nokta nokta. Ha, şu aşağı gidecekmiş. Tamam, çözdük. Devam diyorum. Bakın. Evet. Şimdi ikinci kısmımızın son kısmı olan Future Practice kısmındayız. Bakalım burada bize ne demek istemiş. İlk olarak diyor ki F bloğunuzun davranışını görmek için çalıştır düğmesini kullanarak kodunuzu birkaç kez çalıştırmayı deneyin. Sonra ise if bloğunuzu daha fazla koşul eklemek için diyor if ifadesinden sonra else if anahtar kelimesini kullanın. Birden çok else if bloğu ekleyebilirsiniz. Ayrıca else bloğunu atlayabilirsiniz de diyor. Devam ediyorum. Sonrasındaysa yoğunlukların görüntülenip görüntülenmeyeceğini belirlemek için diyor bir do display değişkeni eklemeyi deneyin. Else bloğunu bir else if bloğu ile değiştirerek bu koşulu ekleyin diyor. Sonra da diyor ki do plot ve do display ikisi de 1'e eşit olduğunda ne olur? Her ikisi de 0 eşit olduğunda veya yalnızca do display 1'e eşit olduğunda ne olur diyor. Gelin benden istediklerini yapalım. Şimdi ilk olarak ben şuraya bir do display eşittir diyorum. Randi parantez, sonra bunun içine de şöyle bir parantez, köşeli parantez açıyorum. 0 1 yazıyorum. Bunu yaptıktan sonra geliyorum. Evet, bu kısma da geliyorum. Şuraya end yazıyorum. Sonra buraya if yazıyorum tekrardan. Ve diyorum ki do display eşittir eşittir diyorum 1.
Ve çalıştırıyorum. Bakın vermiş oldu. Evet, şimdi bölümün son kısmı olan for loops bölümüne geldik. Burada da bu açıklama kısmında benden bu kodu diye çalıştırdığınızda döngü sayıcı C 1, 2.3, 1, 2 ve 3 değerleri boyunca ilerledikçe döngü gövdesi 3 kez yürütülür diyor. Task'e geldiğimde de bana diyor ki canlı betiğin diyor 4, 7. satırlardaki kodu bir for döngüsü içinde sarın. Böylece kod 7 kez yürütülür. Sonra da döngü sayıcınızı IDX olarak adlandırın. Döngünün ilk çalışması için diyor IDX değeri 1 olmalı ve ardışık her yenilemede 1 artmalıdır diyor. Şimdi ben o zaman bunun başına geliyorum. İlk önce diyorum ki for diyorum IDX eşittir 1 2 nokta üst üste 7 diyorum. Sonra bu son kısmımı da gelip end yazıyorum ve çalıştırıyorum. Bakın. Devam ediyorum. For to Practice kısmına geliyorum. Burada da bana diyor ki ilk olarak şurada konunun diyor canlandırdığını fark ettiniz mi? Pause 0.2 kodu döngüyü 0.2 saniyeliğine durdurur. Böylece arsa güncellemesini görebilirsiniz. 0.2 değerini arttırarak animasyon süresini arttırmayı deneyin. Yapalım. Mesela şuraya 0.4 yapalım ilk önce. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Sonra da mesela 0.6 yapalım. Bir de mesela 1 yapalım. Evet. Sonra da bana diyor ki burada döngü 7 kez yürütülür ve yoğunluk vektörünün 7 öğesini her birini çıkarmak için de IDX'i kullanır. Uzunluğu bilinmeyen bir vektör üzerinde döngü yapmak için de uzunluk işlevini kullanabilirsiniz. Tekrardan 0,0.2 yapalım.
Böylelikle 12. bölümümüzün de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.